Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte makyaj malzemelerime bakıyoruz. Hepsini sırayla süreceğiz. Nerelere sürülüyorsa tabii. İlk olarak şöyle bir şey göstereceğim. Bu benim setim. Bir de arkadaşlar ufak çiçek saçıma takacağım şeyler de aldım. Onları size yeni aldım hatta. Onları da size göstereceğim. Bu ne bilmiyorum ama bu ruj. Bakın. Lip balm sanırım. Bir şey işte. Çok görünüyor. Böyle bir şey. Yanında da bir peçete gibi bir şey de olması lazım. Hemen peçete gibi. Evet, aldım arkadaşlar. Şimdi bunu şöyle katlıyorum ve siliyorum. Şunun rengine bakar mısınız? Kameradan çok iyi gözükemeyebilir ama çok güzel tabii. Rengi. Şimdi şöyle bir ürünümüz var. Bunu böyle bakın. Adını ne bilmiyorum ben de hala. Dur bakayım. Color Trend. Bu da bir şeymiş. Ne ama bu? Ne? Ha, bunun kapağı da var. Kapağını var. Şöyle. Bu ne ya? Çok kötü sürülüyor. Hiç de sevmedim. Ama tabii siz sürebilirseniz sürüyorsunuzdur. Ben hiç süremiyorum. Beceriksizim işte. Bunun rengi de şöyle. Nerede bunun rengi ya? Nereye koymuştum? Ben size renkleri gösteremiyorum. Şöyle bu normal bir ruj. Şöyle. Nasıl görünüyor hiç bilmiyorum ama güzelmiş. Güzel. Bayağı güzel. Sevdim. İyi. Yani böyle rujlar benim çok hoşuma gidiyor.
Buna puanım 10. Buna da 10. Ama buna çok beğenemedim. O yüzden buna 4 veriyorum. Başka rujum yok. Bunun rengi de şöyle. Hızlıca şöyle. Bu işte daha yeni. Bunun rengiydi. Nasıl siliyorum ya? Tamam. Bir de şöyle bir krem var. Bu yüze sürülüyor. Ben de şimdi elime sadece süreceğim. Yüze sürülüyor ama ben bu neymiş? El ve vücut kremi falan işte bir şey işte. Evet. Şöyle. Şurada benim elimdeki. Evet. Şimdi bunu böyle elime süreceğim. Tamamdır, makyaj malzemelerimiz bitti. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenmişseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.